Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin. Rabbimiz, Halikimiz, Mevla-i Müteal Celle Celaluhu ya sonsuz hamdü senalar, nihayetsiz şükürler olsun. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, ehline, ashabına ve etbaına salat ve selam olsun. Cenab-ı Hak tevfikat-ı sübhaniyesine cümlemizi mazhar eylesin. Sevdiği ve razı olduğu kulları arasına bizleri de dahil eylesin. Kıymetli müminler, değerli hazirun, En'am suresi 84. ayeti kerimeyi dün okumuş idik. Kalan bir iki peygamber ismiyle inşallah dersimize devam edelim. Cenab-ı Hak istifade etmeyi nasip eylesin. Estaizu billah, Bismillahirrahmanirrahim. Ve vehebna lehu İshak'a ve Yakub. İbrahim Aleyhisselam'a İshak ve Yakup aleyhisselamı biz hibe ettik, bağışladık, verdik buyuruyor Mevla. Küllen hedeyna, hepsini biz hidayete erdirdik, kendilerine peygamberlik, risalet payesi verdik. Ve Nuhan, Nuh aleyhisselam da hedeyna min kabl, evvelce kendisini hidayete erdirdiğimiz, risaletle görevlendirdiğimiz İbrahim aleyhisselamın atası babası idi. Ve min zürriyetihi Davud ve Süleyman ve Eyyub ve Yusuf, yine İbrahim ya da Nuh aleyhisselamın zürriyetinden Davud, Süleyman, Eyyub, Yusuf, Musa ve Harun aleyhisselam, bunlar da kendilerine hidayet verilen, peygamberlik verilen kutlu nebilerden. Musa aleyhisselam ve Harun aleyhisselama kadar diğer peygamberleri böyle az da olsa zikretmeye çalışmış idik. Şimdi kalan, bundan sonraki ayeti kerimede de beyan edilecek olan peygamberler hakkında şöyle az malumat sahibi olmaya çalışalım inşallah. Musa aleyhisselam hepinizin bildiği üzere Kur'an'da en çok ismi geçen kavmiyle Beni İsrail'le olan mücadelesi anlatılan Ulul Azim peygamberlerden sahibu şeria, Tevrat-ı Şerif'in kendisine verildiği büyük bir peygamber. Bakara suresinde acizane Musa Aleyhisselam'ın kavmiyle olan münasebetini, mücadelesini anlatmaya çalışmıştık.
Burada sadece Musa Aleyhisselam'ın vefatıyla alakalı bir rivayeti beraber mütalaa edelim inşallah. Denilir ki Musa Aleyhisselam vefatı yaklaştığında Azrail Aleyhisselam insan suretinde karşısına çıktı. Daha doğrusu Musa Aleyhisselam eve girdiğinde evde yabancı bir adam gördü. Yabancı bir erkeğin evinde ne olup ne işi olduğunu belki sormadan, belki sorduktan sonra kendisiyle tartıştığını, mücadele ettiğini ve o esnada da Azrail Aleyhisselam'a bir tokat attığını hadis-i şerif Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor. Azrail Aleyhisselam Mevla Teala'ya durumu arz edip, Ya Rab sen beni Musa'nın ruhunu almakla görevlendirdin. Fakat Musa ile aramızda böyle bir şey yaşandı. Cenab-ı Hak da kendisine git sor. Musa eğer yaşamak istiyor, ölmek istemiyorsa elini bir öküzün sırtına değdirsin, koysun. Elinin altında öküzün ne kadar kılına temas ederse her bir kıla karşılık bir yıl ömür verilecek kendisine söyle. Azrail Aleyhisselam geldi diyor Musa Aleyhisselam'a Mevla Teala'nın teklifini arz etti. Yani ölmek istemiyorsan Allah sana böyle bir imkan lütfetti. Musa Aleyhisselam dedi peki bu kadar yaşadım, kabul et. Sonra ne olacak? Sonra öleceksin. Madem işin sonunda ölüm var dedi, o zaman şimdi öleyim. Bu hadise itiraz edenler var. Nasıl oluyor da Musa Aleyhisselam Azrail Aleyhisselam'a tokat atıyor, hatta gözünü çıkarttığı da hadis-i şerifte ifade edilmekte. Hadiste ne varsa biz bunları konuşmak durumundayız. Ulema bunların hepsine cevap veriyor. Kur'an bize İbrahim Aleyhisselam'a meleklerin insan suretinde geldiğinde İbrahim Aleyhisselam onların melek olduğunu anlamamış idi. Evine davet etmiş, hatta sofra hazırlamış, melekleri sofraya yemeğe buyur etmiş idi. Kur'an anlatıyor bunları. İbrahim Aleyhisselam onların melek olduğunu anlasa sofraya çağırır mıydı? Melekler yemek yemezler. Lut Aleyhisselam'a gelen melekler insan suretinde geldiler. Yakışıklı, tüysüz, sakalsız gençler gibi. Lut Aleyhisselam hemen evin içine aldı onları. Ne dedi? Kavmimin dedi size fenalık yapmasından korkuyorum. Çok af buyurun. Eşcinsel bir kavim. Öyle parlak, yakışıklı erkekleri görünce size fenalık yaparlar diye korkuyorum. Bak Lut Aleyhisselam gelenlerin melek olduğunu anlamadı. Zira melek olduğunu anlasaydı böyle der miydi? Kur'an'ın anlattıkları bunların hepsi ayet.
Meryem validemize bir melek geldi. Efendim kendisine hani Allah Azze ve Celle sana bir evlat vermeye murad ediyor diye konuşmaya başlayınca Meryem validemiz ne dedi? Bana dokunma dedi. Ben Allah'a sığınırım senden. Onu insan suretinde gördüğü için senden Allah'a sığınırım dedi. Halbuki gelen melek idi. Bunlar Kur'an'ın anlattıkları. Demek ki melekler insan suretine girerler mi? El cevap girerler. Peygamberler onları Allah dilemezse tanıyabilir mi? Tanımıyorlar. Musa Aleyhisselam da Azrail Aleyhisselam'ı tanımadığı için yabancı bir erkeğe evinde sen nasıl girersin benim evime diye aralarında böyle bir vaka geçtiği hadis-i şeriflerde var. Böylece yani belki sağda solda duyarsanız olayın aslı nedir? Kulağınızda olsun diye de bu meseleyi arz etmiş olalım. Musa Aleyhisselam Harun Aleyhisselam ile beraber ikisi kardeştirler. Harun Aleyhisselam Musa Aleyhisselam'dan bir sene evvel dünyaya gelmiştir. Musa Aleyhisselam anlattık burada vaktiyle. Konuşma özürlü, biraz kekeme, biraz peltek konuşuyor. Allah Azze ve Celle kendisine peygamberlik verdiğinde Ya Rab ben şimdi dedi bu halimle yani zor konuşuyorum. Nasıl çıkacağım Firavun'un karşısına da senin dinini konuşup anlatacağım. Ve cealli veziran min ehli Harun ehi. Kardeşim Harun'u benim yanımda bana vezir efendim versen kılsan da Harun aleyhisselam güzel konuşuyor, fasih, hitabeti çok güzel. Mevla Teala Musa aleyhisselamın duası ile Harun aleyhisselamı da peygamberlikle görevlendirdiğini hepiniz biliyorsunuz. Musa aleyhisselam denilir ki Harun aleyhisselamın vefatından 3 sene sonra yaklaşık 137-140 yaşlarında vefat etmiştir. Harun aleyhisselam da Musa aleyhisselam'dan işte bir yaş büyüktür, 3 yaş erken vefat ettiğine göre aralarındaki yaşı da anlayabiliriz. Devam edelim ayete. Rabbimiz buyuruyor. Ve kedalike neczil muhsinin. İşte burada bir takım peygamberlerin isimlerini Mevla zikrediyor ve buyuruyor ki biz böylece muhsinleri mükafatlandırırız. İhsan sahiplerini. İhsan sahibi, muhsin ne demek? İhsan kelime manası haddi zatında güzel olan, iyi olan şey demektir. Muhsin, güzel olan, iyi olanları layıkı veç ile yerine getiren, güzel iş yapan adam demektir. Şöyle diyelim, Allah Resulü Aleyhisselam'a Cibril Emin İhsan nedir diye sorduğunda Cibril hadisinde meşhur Hazreti Ömer'in rivayet ettiği Efendimiz nasıl tarif ediyor? El ihsan en ta'budallah keenneke terahu fe in lem tekun terahu fe innehu yarake. İhsan Allah'ı görür gibi Allah'a kulluk yapmandır. Sen Allah'ı görebilir misin? Mümkün değil. Sen onu görmesen de o seni görüyor. Bu anlayış, bu şuurla kulluk yapmanın adıdır ihsan.
Mevla da diyor ki böyle ihsan sahibi, yani Allah'ı görür gibi ona kulluk eden, Allah beni görüyor bu anlayışla ibadet edenleri biz böyle mükafatlandırırız, ücretlendiririz, ödüllendiririz diyor Rabbimiz. Sonra ve Zekeriya ve Yahya ve İsa ve İlyas küllü mine salih. Yine peygamber isimlerini Rabbimiz zikretmeye devam ediyor. Dedik ya bu 2-3 ayette 17 tane peygamberin ismini Cenab-ı Hak zikrediyor, beyan ediyor. Burada da Zekeriya aleyhisselam, Yahya aleyhisselam, İsa ve İlyas aleyhisselamı zikrediyor Rabbimiz. Zekeriya peygamber, İsa aleyhisselam, Yahya aleyhisselam bu üçü aynı zamanın peygamberleridir. Aynı zamanda da Zekeriya aleyhisselam, Yahya aleyhisselamın babasıdır. İsa aleyhisselamın da teyzesinin kocasıdır. İsa aleyhisselamın annesi Meryem, Meryem validemizin annesi Hanne, Hanne validemizle kız kardeş olanın kocası Zekeriya aleyhisselamdır. İlerleyen yaşında ve Zekeriya iznâdâ rabbehu rabbi la tezerni ferden ve ente hayrul varisin. Ala rivayet 90 küsür yaşında, 100 yaşında, 120 yaşında olduğu da kaynaklarda ifade edilir. Mevla'ya münacat ediyor, dua ediyor. Ya Rab, sen varislerin en hayırlısı, yani benim dünyada neslim yok, varisim yok, benden sonra gelecek bir evladım, zürriyetim yok. Sen beni bir nesilden, evlattan mahrum eylemesen, bana bir evlat versen diye dua ediyor. 90 küsür yaşında Cenab-ı Hak kendisine efendim ve vehebna lehu Yahya, Yahya Aleyhisselam'ı kendisine bağışladık diyor. Yahya da kelime manası dirilten ya da diri, annesinin af buyurun kısırgan olan, doğurganlık özelliği olmayan o yaşlı halinde Cenab-ı Hak ona bir evlat verdiği için, yani ölü olan rahmini dirilttiği için Yahya ismini Allah Azze ve Celle vermiştir. Zekeriya Aleyhisselam için denilir ki Meryem validemizle alakadar olan, çünkü Hanne annemiz, yani Meryem validemizin annesi, o da ilerleyen yaşında Allah'a dua ediyor. Bana bir evlat verirsen ben o evladı sana adayacağım, adakta bulunacağım diye. O güne kadar erkek evlatları Allah'a adamak var idi adetlerinde. Fakat Hanne validemiz Meryem'i dünyaya getirince bir kız çocuğu dünyaya getirdi. Peki bunu Allah'a adamak evvelce olan bir şey değil. Fakat Hanne annemiz sözüm söz, ben bunu sana adadım ya Rabbi diyecek ve Zekeriya Aleyhisselam'ın nezaretinde, hani küllema dehale aleyha Zekeriyel mihrab diyor ya ayet-i kerime. O mihrap bu mihrap değil.
Şöyle yüksekçe bir yerde bir oda yapıyor. Mescidi efendim Aksa civarında. Zekeriya Aleyhisselam oraya Meryem validemizi yerleştiriyor. Gidip geliyor, Hazreti Meryem'le Zekeriya Aleyhisselam alakadar oluyor. Zaman sonra Meryem validemiz büyüyor. Genç kızlığında İsa Aleyhisselam'ı dünyaya getirince babası yok. Kavmi İsrailoğulları ne dediler? Sen bu çocuğu böyle nasıl dünyaya getirdin? Senin kocan yok bizim bildiğimiz kadar. Ve senin yanına Zekeriya'dan başka da girip çıkan kimse yok. O zaman siz Zekeriya ile aranızda haşa iftira attılar diyor. Zekeriya Aleyhisselam'ı öldürmeye karar verdiler. Zekeriya Aleyhisselam da kavminin bu kararından kaçmak zorunda kalınca diyor, ormanlara kaçtı. Ormanda şeytan aleyhilane çoban suretinde karşısına çıktı. Dedi ki ya ey peygamber, sen dedi kavminden kaçıyorsun, sen peygambersin, Allah senin duanı reddetmez. Şöyle bir ağaca dedi, nereye kadar kaçacaksın dedi. Bir ağaca desen ki ya Rab şu ağacı yar, içine gireyim, saklanayım, insanlar seni göremez, bulamazlar, sen de kurtulursun. Şeytan bazen sureti haktan görünerek bak insanlara nasihat ediyor, görüyor musun? Yol gösteriyor. Adem Aleyhisselam'la Havva annemize de cennetteyken sözüm ona yol göstermişti değil mi? Ve kâsemehumâ inni lekumâ minen nâsihîn. Yemin olsun ben sizin iyiliğinizi istiyorum dedi. Şeytanın yeminine inanılır mı? Şeytan senin iyiliğini ister mi? Şeytanın sana işte iyilik diye gösterdiği işin sonu. Adem Aleyhisselam'ın başına gelen ortada, Zekeriya Aleyhisselam'ın bak başına ne gelecek. Zekeriya Aleyhisselam da dua ediyor. Ya Rab şu ağacı yar, beni içine gizle diyor. Ağaç yarılıyor. Zekeriya Aleyhisselam ağacın içine giriyor, ağaç kapanıyor. Kavmi de arkadan geliyor. Ormanda arıyorlar Zekeriya peygamberi. Çobana rastlıyorlar. Bilmiyorlar şeytandır. Dediler ey çoban biz birini arıyoruz. Buradan geçti mi gördün mü yani? Dedi vallahi kimi arıyorsunuz bilmem ama ben dedi bir sihirbaz gördüm az önce. Öyle bir sihir yaptı ki dedi şu ağacı yardı, içine saklandı, ağaç kapandı dedi. İnanmıyorsanız Zekeriya Aleyhisselam'ın diyor cübbesinin şöyle ucundan bir kısım ağacın dışında kaldı. Ağaç kapanırken. Bak dedi cübbesinin kenarı ağacın dışında kaldı. Kavmi de şeytanın bu yol göstermesiyle diyelim Zekeriya Aleyhisselam'ı ağacın içerisindeyken bir peygamberi testere ile ağacı kestiler. Zekeriya Aleyhisselam'ı da şehit ettiler.
İsrailoğullarının şehit ettiği, katlettiği bir peygamberdir Zekeriya Aleyhisselam. Oğlu Yahya Aleyhisselam da aynı babasının akıbetine o da uğrayacak. O da zamanın kralı tarafından, zamanın kralının zulmüne maruz kalacak, kralın sarayında başını gövdesinden ayıracak. Yahya Aleyhisselam'ı da öylece şehit edecek. İsa Aleyhisselam söylediğimiz üzere Meryem validemizden mucizevi olarak dünyaya gelen bir peygamber. Yahya Aleyhisselam'la teyze çocukları, aynı zamanın peygamberleri. 33 yaşındayken semaya kaldırılan, Kur'an'ın ifadesiyle ve yükellimun nase fil mehdi ve kehla, beşikte iken de yaşlı halinde iken de insanlarla konuşacağını Rabbimizin beyan ettiği bir peygamber. Beşikteki konuşması, Meryem validemize iftira attılar. Sen tek başına bir kadın, bu çocuğu nereden peyda ettin? Meryem validemiz korkuyor. Cebrail aleyhisselam geliyor, korkma diyor ona. Allah'ın izniyle sana bir şey yapamayacaklar. Fakat kimseyle de konuşma, kimseye de bir şey söyleme. Soran olursa diyor çocuğu işaret et, kundakta daha efendim kucağındayken gerekenleri kucağındaki çocuk kavmine söyleyecek. Aynı şekilde Meryem validemiz kavminin iftiraları üzerine beşikteki diyor İsa aleyhisselam'ı işaret ediyor. İsa aleyhisselam da kavmiyle konuşuyor. Kur'an anlatıyor. Ne diyor? Kâle inni Abdullah atâniyel kitâb ve cealeni nebiyya. Bana kitap verilecek, ben peygamberlerden olacağım, ben Allah'ın kuluyum diye beşikteyken İsa Aleyhisselam'ı konuşturan Allah. Yetmedi, bir de bunu ihtiyarlığında konuşturacağım Allah diyor. Beşikteyken konuşması mucize mi? Eyvallah. Peki ihtiyarlığında konuşması mucize mi? İhtiyarlar konuşuyorlar. Mucize midir? Peki Mevla ihtiyar halinde de İsa'yı konuşturacağız ve bunu bir mucize olarak bize beyan ederken ne demek istiyor? Ulema diyor ki bu İsa Aleyhisselam'ın semada olduğu, göklerde olduğu, ahir zamanda yeryüzüne inip insanlarla konuşacağının delilidir. Efendimiz haber veriyor mütevatir hadis-i şeriflerde. İsa Aleyhisselam tekrar yeryüzüne inecek, Deccal'le mücadele edecek, Deccal'i öldürecek. İşte şu kadar yaşayacak, evlenecek, çoluk çocuk sahibi olacak, hac yapacak, umre yapacak. Ta ki Allah Resulü Aleyhisselam kabri şerifinin yanı başında buraya defnedilecektir diye haber veriyor. Biz bunlara inandık, iman ettik, kabul ettik.
İsa Aleyhisselam'ın da yani hakkında konuşacak çok mevzu var ama şöyle peygamberler hakkında birkaç cümle maksadımız. Madem ayetler peygamber isimlerini zikrediyor. Devam edelim. Rabbimiz buyuruyor. Küllü mine salihin. Bu zikrettiği peygamberlerin hepsi salihlerdendir. Amenna ve saddakna. Ve İsmail ve Yesa ve Yunus'e ve Lut'a. Aha sana bir dört peygamber ismi daha. İsmail, El-Yesa, Yunus ve Lut. Bunlar da küllen faddalna alel alemin. Hepsini alemlere üstün, faziletli kıldığımız kimselerdendir. Yani buraya kadar ismi zikredilen peygamberlerin hepsi alemlerin en üstün, en faziletli olanlarıdır. İsmail Aleyhisselam'la başlayalım. İsmail Aleyhisselam hakkında az çok hepinizin malum hali var. İbrahim Aleyhisselam'ın oğludur. Allah Azze ve Celle'nin emriyle Hacer validemiz de 6 aylık iken Mekke-i Mükerreme'nin girişinde hiç kimsenin olmadığı, yani kuş uçmaz, kervan geçmez bir vaziyetteyken çöle terk edildikleri Hacer validemizle İsmail Aleyhisselam orada efendim zaman sonra Cürhumliler gelecek, oraya yerleşecekler ve orası yerleşik bir alan olacak. Efendim İsmail Aleyhisselam 8-10 yaşlarına vardığında İbrahim Aleyhisselam'a Cenab-ı Hakk'ın emri üzerine kurban edilme hadisesi yaşanacak. 30 yaşlarındayken İbrahim Aleyhisselam'a Cenab-ı Hakk'ın وَاِذْ يَرْفَعُ إِبْرَاهِيمُ الْكَوَاعِدَ مِنَ الْبَيْتِ وَإِسْمَاعِيلُ Kabe-i Muazzama'yı tekrar inşa etme görevi İbrahim Aleyhisselam'a verildiğinde oğul İsmail Aleyhisselam'la beraber Kabe'yi tekrar yeniden inşa edecekler. İbrahim Aleyhisselam'dan sonra İsmail Aleyhisselam da ala rivaye yaklaşık 137 yaşında vefat edecek. İbrahim Aleyhisselam dün söyledik, makamı İbrahim ile Hacerül Esved'in arasında medfun olduğu, İsmail Aleyhisselam'ın da Hicri İsmail diye söylediğimiz, hani Kabe-i Muazzama'ya bitişik olan o etrafı duvar gibi çevrili olan yere Hicri İsmail denir. Orada da İsmail Aleyhisselam'ın medfun olduğu ifade edilmekte. İsmail Aleyhisselam'la alakalı bir şey daha hatırlatalım. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem diyor, bir gün Eslem kabilesinin olduğu yerden geçerken Eslem kabilesi kendi aralarında yarış yapıyorlar, müsabaka yapıyorlar. Ne yarışı? Ok atma yarışı. Efendimiz de durdu diyor, onları seyretti. Ve buyurdular ki, ey İsmail'in oğulları, Atın, babanız İsmail de güzel ok atardı. İsmail Aleyhisselam'ın güzel ok attığını, güzel at bindiğini böylece kaynaklardan ve Efendimiz'den öğrenmiş oluyoruz. Allah Resulü daha enteresanı, hani babanız İsmail de güzel ok atardı, siz de güzel ok atın, yarışın. Sonra dedi ki iki grup aralarında yarışıyor. Ben dedi şu taraftanım. Hani haşa iki takım kabul edin, ben bu takımı tutuyorum, hadi yarışın bakalım. Kendi takımındakiler diyor ok attılar, sıra karşı tarafa gelince onlar yarıştan çekildiler. Allah Resulü buyurdu ki hayırdır, niye yarışmıyorsunuz? Dediler ya Resulallah, sen karşı takımda olduğunu söyledin. Biz ne haddimize seninle karşı karşıya geleceğiz. Senin olduğun takıma karşı yarışacağız. Sen o takımdan olduğuna göre biz çekiliyoruz, siz galipsiniz. Peygamberle müsabaka olsun diye bile karşılarına alıp peygamberin tuttuğu takımla müsabaka etmeyen sahabe anlayışına kurban olurum. Allah o anlayışa sahip olmayı bize de nasip eylesin. Sonra Efendimiz diyecek ki tamam diyecek, ben hepinizi tutuyorum, hadi yarışmaya devam edin. Evet, sonra Rabbimiz Yunus Aleyhisselam'dan, Lut Aleyhisselam'dan bahsediyor. Yunus Peygamber de Kur'an'ın anlattığı ve Zennuni diye balık sahibi bir peygamber olarak ifade buyurduğu, kaynakların ifadesiyle 30 yaşında peygamber olmuş, 33 sene kavmini tevhide davet etmiş, fakat 33 sene boyunca davetine iki kişi icabet etmiş. 33 senede bir peygamberin davetine kavminden iki kişi icabet edecek. Yunus peygamber de kavminin bu inkarı, bu isyanından rahatsız olacak. Ya 33 sene dile kolay. Şurada acizane 5 yılı yeni dolduracağız Eylül itibariyle inşallah. 5 yıldan beri burada acizane bir kardeşiniz, yaptığımızda bir şey yok. Ha burada 5-10 dakika öğlelerde sohbet yapıyoruz. Buna mukabil gönül arzu ediyor ki buralar dolsun taşsın. 33 sene dile kolay çalmadı kapı bırakmayacak, herkese anlatacak, iki kişi iman edecek. Bu iş ne kadar zordur anlayın. Dağlara çıkacak diyor Yunus Aleyhisselam, ellerini kaldıracak, kavmini Allah'a şikayet edecek, beddua edecek. Allah Azze ve Celle de Yunus Aleyhisselam'a kavmine şöyle diyecek, 3 gün müsaade var onlara. 3 günün sonunda Allah belalarını verecek. Yunus Aleyhisselam da geliyor kavmine diyor ki Allah size 3 gün müsaade etti, 3 gün sonra Allah belanızı verecek. Fakat bunu söyledikten sonra Yunus Aleyhisselam bu işin sonunda bana da bir şey olabilir korkusundan diyor Mevla'ya danışmadan kendi kafasını aldı diyor, kavmini terk etti. Giderken de karayoluyla gidersem 3 gün ne kadar giderim? Deniz yoluyla gideyim diye bir gemiye bindi. Gemiden de biliyorsunuz denize atılmak zorunda kaldı. Denize atılınca Allah bir balığa emretti. Yunus peygamber Yunus balığının karnında ya da bir balinanın karnında diyelim. Fenâdâ fi zulümât, karanlıklar içerisinde Mevla'ya dua ediyor değil mi? Ne diyordu? La ilahe illa ente subhanek inni kuntu minez zalimin. Mahlukatın hiçbirine nasip olmayan bir şeyi Allah Yunus peygambere nasip etti. Nedir? Bir balığın karnında secde etmek, denizin derinliklerinde Allah'a secde etmek sadece Yunus peygambere nasip olan bir payedir. Sonrasında Yunus peygamber dışarıya çıkacak. Kavmi de 3 gün dolmak üzereyken havanın kararmasından, tabiat olaylarının değişmesinden, farklı bir aleme gidişattan anlayacaklar. Diyecekler ki ya Yunus bize demişti 3 güne kadar Allah belanızı verecek. Ha bu söyledikleri hakikat olmasın, bu gerçekten peygamber olabilir mi? Toplandılar diyor, tevbe ettiler. Efendim Allah'a iltica ettiler, yalvardılar, yakardılar. Mevla da buyurdu ki ben bir kavme azap göndermeyi murad ettim, azabımı gösterdim de azabımı geriye çektim. Bu sadece Yunus'un kavmi içindir. Allah azap etmekten vazgeçiyor, kavmini affediyor. Yunus Aleyhisselam ala rivayet tekrar kavminin başında efendim 30 sene kadar da peygamberliğine devam ediyor mesela. Ve Lut Aleyhisselam'la bitiriyor ayeti Mevla. Lut peygamber de İbrahim Aleyhisselam'ın kardeşinin oğludur. Aynı zaman peygamberleridirler. Yıllarca 29 sene kavmini tevhide ve yaptıkları ahlaksızlığı reddetmeye, terk etmeye davet etmiş. Tarihte ilk defa Allah'a böyle bir isyan eden kavmin peygamberi. Nasıldı isyanları? Af buyurun, eşcinsel, bugünkü LGBT zihniyetinin atası Lut Aleyhisselam'ın kavmi. 29 sene anlattı, yalvardı, yakardı, yapmayın dedi. Bu rezillik, bu ahlaksızlık. Ya Allah erkeği erkek, kadını kadın olarak yarattı. Kadın erkek için, erkek kadın için. Bir erkek erkekle beraber, bir kadın bir kadınla olmaz. Ne anlattıysa Allah belanızı verecek, başınıza taş yağacak dedi. Dinlemediler. Tıpkı bugünkülerin dinlemediği gibi. Netice itibariyle Cenab-ı Hak melekleri gönderdi. Kavminden iman edenler de olmak üzere isyan edenlerin tamamını. Mevla diyor ki ey Lut, ehlinden hanımın hariç sana iman eden çok az insanla beraber kavmini terk et, kalanların Allah belasını verecek. Bir cümleyle bitiriyorum. Lut Aleyhisselam'a illa acuzen fil gabirin, Kur'an diyor bak. Yaşlı ihtiyar hanımını bırak, onu alma. Kızlarınla çocuklarınla kavmini terk et. Allah o kavmin belasını verirken hanımın da aralarında olsun. Niye?
Lut Aleyhisselam'ın hanımı eşcinsel miydi? Vallahi değildi, haşa. Ama kavminin yaptığı bu rezilliği alkışlayan, ne var canım bu işte, bu da onların hakkıdır, özgürlük var anlayışında bir kadın olduğu için yapılan bu çirkinliğe rıza göstermesi hasebiyle Allah isyan edenleri isyana rıza gösterenlerle beraber helak etti. Yani ne demek? Ey LGBT'liler, ey ahlaksızlar, bu sizin hakkınızdır, özgürlük var, yapabilirsiniz diyenler Lut'un karısı gibi Allah onların belasını verdiğinde onların hakkıdır diyenler de Allah muhafaza beladan nasibini alacaklardır. Küfre rıza küfürdür, isyana rıza isyandır. Allah bizi her türlü isyana rıza göstermekten uzak eylesin. Rızasında daim, hidayette sabit eylesin. El Fatiha.